Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Mushaf ve Güzelin Yazısı, Ömer Lekesiz. Dil vahyin, yazı dilin, levha sayfa yazının, kitap levhaların evidir. Vahiy, dil, yazı, sayfa ve kitapta doğrudan el-Kuddüs'la ilişkisi nedeniyle mukaddes olan sadece vahiydir. Diğerlerinin tek başlarına ya da birlikte kutsiyetleri yoktur. Ancak ilkinin kutsiyetinden kültürlere göre farklı olanlarda pay alırlar. Arapça geniş kaplar anlamındaki suhuf, sıhaf kelimelerinden gelen mushaf, sayfaların iki kapak arasında derlenmesi olarak kitap demektir. Kur'an mushafı, onu diğer kitaplardan ayırmak, daha doğrusu onu tüm kitapların önüne almak için mutlaka şerif nitelemesiyle birlikte kullanılır ve salt bu ilgiden dolayı, örneğin halen Türk İslam kültüründe sıradan bir gazete parçası bile yere atılmaz, atılmışsa düşmüş sayılarak yerden alınıp baş hizasındaki bir duvar gediğine koyulur ya da ayakların değmeyeceği bir yerde yakılarak toprağa havale edilir. Vahyin dil, yazı, sayfa ve kitap halinde bir kültüre konu olmadan önce dini bir edebe, terbiyeye konu olması gerektiği aşikardır. Bu manada önce sözün seslendirilerek okunması, tilavet, yazının gündelik kullanım imkanlarının da artırılmasıyla güzel yazılması, yazı levhasının en uygun malzemeden temiz olarak imali ve kitabın tezhibi. Söz konusu terbiyeye dahildir. Bu terbiyelerin hepsini birden kendisinde cem eden yapıysa tek başına mescit, camidir. Nitekim İslam sanatının oluşumuna idrakine mahsus ilk program olan Kubbetüs Sahra'yı konu edişimizin nedeni de budur. Çünkü Kubbetüs Sahra mescit kastıyla yapılmamış olsa bile kıble mescidi yapılıncaya kadar mescit olarak kullanılmıştır ki halen bugün de kadınlar mescidi olarak kullanılmaktadır. Sözün, sesin terbiyesi olarak tilaveti önemine binaen ayrıca ele almamız gerektiği için şimdi önceki metnimizde başladığımız yazı konusunu tamamlamaya çalışalım. Yazının kullanım imkanlarının da artırılarak Kur'an yazımı için güzelleştirilmesi mevcut halinde kimi değişikliklerin yapılmasını gerektirmiştir. Örneğin M. Şinasi Acar'ın Osmanlı'dan Bugüne Gözümüzden Kaçanlar adlı çalışmasında verdiği bilgiye göre hattat yazısı değil, mimar, mühendis, grafik tasarımcı yazısı olması bakımından hatta ilişkin kaynaklarda kendisinden hemen hemen hiç söz edilmeyen, adı Arapça kale gibi sığınılacak yer, sarp yer anlamındaki makıldan gelen makıli yazının Kur'an ayetlerinin seri bir şekilde yazılması için ıslah edilmesi gerekmiştir.
İslamiyet'in ilk döneminde makili yazıyı elle yazmanın zorluğu karşısında köşeleri yuvarlamak ve yazıya yuvarlak bölümler eklemek gereği ortaya çıkmış ve mensup adı verilen yeni bir yazı doğmuştur. Hazreti Ali bu yazıyı ıslah ederek, iyileştirerek güzelleştirmiştir. Bu hatla musaf yazma işi Hazreti Ömer döneminde Küfe şehrinin kuruluşuna değin sürdürülmüştür. Bu dönemde İslamiyet hızla yayılmakta ve Müslümanlığı kabul eden toplumlar için çok sayıda musafa gereksinim duyulmaktadır. Bu nedenle ülkenin en iyi hattatları Küfe'de kurulan bir merkezde toplanarak çok sayıda musaf yazmaya başlamış ve zaman içinde mensup yazı estetiğinde de gelişim ve ilerleme kaydedilmiştir. Bu mushaflar yeni Müslüman olan yörelere gönderildikçe bu yeni yazı Küfe yazısı anlamında Küfi diye anılır olmuştur. Zamanla Küfi'nin de anıt yazısı olarak kullanılmaya başlanan çeşitleri türemiş ve yayılmıştır. Üstelik makili ve Küfi yazıların sanatsal özellikleriyle yazma ve yapma farkları dikkate alınmaksızın hepsi Küfi olarak tanınır ve tanıtılır olmuştur. Bu nedenledir ki kimi kaynaklarda makili yazıya yanlış olarak satrançlı Küfi denilmektedir. Makili yazı, Küfi yazının temelini oluşturur ve onun kendisinden çok sonra ortaya çıkan Küfi'nin bir türüymüş gibi adlandırılması hoş görülemez. Bizim burada konumuz esasında mezkur bilgileri tasih etmek gibi bir derdimiz olmayacağına göre bu bilgileri iletişimizdeki maksattan yol almamız gerekir. İslam yazısının başlangıcı olan makili yazı, kamış kalemle yazılmaya elverişli olmayan, daha çok cetvel ve gönyeyle çizilen hak, kazıma araçlarıyla kazılarak oluşturulan bir yazı olması bakımından halen günümüzdeki hat planında yeni açılım imkanı taşıdığı gibi hattın ilk verimi olan Küfi'nin salt hat olarak değerini de ifade etmektedir. Ancak bundan önce bu bahiste söylememiz gereken şey, İslam yazısındaki güzelleştirmenin zaten her şekliyle güzel olan vahyin güzelliğine tabi olduğudur. Diğer bir söyleyişle musaf amaçlı olarak yazının güzelleştirilmesi zaten ilahi kelamla var edilen mukaddes güzelliğin doğal bir şartıdır. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Ömer Lekesiz.